Let's start with this gift to Opi. Opi, this is your. Look at this comfortable bed. Yes.
I'll open your gift for you. Oppie, something for you to play with now.
Yeah. Our princess. What's this, Opi? Ooh, lots of toys.
One more.
She's got one more gift.
Oppie.
What's this, Opi? A box. Like you love. Woo! We are ready. Ya benim bu mikrofona alışana kadar sanırım bir süre böyle teknik aksaklıklar yaşayacağız. Şöyle ki dün de çektiğim videoların çoğunda sanırım mikrofonun şarjı bitmiş ve yarısında ses var, videonun ilk yarısından sonra ses yok falan. Şimdi de şarjdaydı son bir saattir. Az önce bir video çekeyim dedim. Konuştum konuştum konuştum, dinleyeceğim ses çıkmış mı dedim. Bir baktım mikrofonu açmayı unutmuşum.
Yani alışacağız, zamanla olacak artık. Biz şu an neredeyiz? Yoldayız. Ee, Derby'ye gidiyoruz. Derby, Brad'in çocukluğunun geçtiği bir kasaba. Orada Brad'in eski arkadaşlarıyla buluşacağız. Ee, eşleriyle, çocuklarıyla. Ee, ve bugün Boxing Day, Christmas'tan bir sonraki gün Boxing Day deniyor. Genelde herkes işte arkadaşlarıyla falan buluşup futbol maçı izlemeye gidiyorlar. Daha sonra bir pub'a gidiyorlar, içiyorlar. Yani bugün hep böyle geçiyor. Dünden kalan yemekler yeniliyor falan filan. Yine o Christmas neşesini bir gün daha sürdürdükleri bir gelenek haline gelmiş. Şöyle yolu göstereyim size. Sisli. Bugün böyle yer yer gerçekten görüş mesafesi işte on metreye falan düşebiliyor. Ama dikkatlice gidiyoruz. Oraya gittiğimizde de ara ara çekim yapmaya çalışacağım ama çok da insanları kamerayla boğmak istemiyorum. O yüzden sadece böyle anları, keyifli anları yakalayıp kayıt altına alırım muhtemelen. Brad'ın çocukluk arkadaşının evine geldik. Ee, bu gece burada kalacağız. Eve dönmeyeceğiz. Çok tatlış bir yerdeyiz. Manzaraya bakın. Burada biraz dinlenip daha sonra taksiyle diğerleriyle buluşacağımız yere gideceğiz. Yola devam ediyoruz. <laughs> Gün devam ediyor. Bayağı yoğun yani iki gün oluyor ama Christmas zamanı burada hep böyle keyifli geçiyor. Biz de bu anın tadını çıkarıyoruz. Taksiden indik. Bu izleyeceğimiz yere doğru yürüyoruz. Bütün kasaba oraya gidiyor. Havada böyle. Soğuk değil, sisli ama soğuk değil. Benim böyle <laughs> giyindiğime bakmayın. Biz şimdi bu futbol sahasına geldik. Sisin altında gayet sinematik bir şekilde futbol oynuyorlar. Az önce bir gol yakaladım. Böyle insanlar çoluk çocuk aileleriyle gelip burada maç izliyorlar. İçeriden içkilerini alıyorlar. Keyifli vakit geçiriyorlar. Bu da benim kocam. <laughs> Şimdi ilk yarı bitti. Oyuncular molaya gidiyor. Ben dışarıdan içeriye geldim şu anda. Burada çadır gibi bir şey yapmışlar. Hem içki satıyorlar hem yemek falan var. Dışarıda dondum gerçekten. Buz gibiydi. Yani pantolonumun paçalarından böyle yukarıya doğru soğuk hava. Of, eldivenim falan var. Parmaklarım dondu. Yani içlik giyseydim şimdi olurmuş. En başta yürürken soğuk değil demiştim ama şu an gerçekten durdukça, yani sadece sabit durdukça soğuğu hissediyorsun.
Alkol de tüketmiyorum. O yüzden hani ısınmıyorum da ve o yüzden dışarıda durmaktan vazgeçtim. Pes ettim dedim. Benim Akdenizli vücudum bu soğuğa dayanamayacak. İçeri geçtim. Brad de bana yiyecek bir şeyler almaya gitti. Şöyle göstereyim. Dışarıda maçı izlemeye devam ediyorlar. Ama ben out yani. Yok. <laughs> Buradan sonra da pub'a gideceğiz. Orada içmeye devam edecekler. Klasik bir İngiliz'in Boxing günü böyle geçiyor arkadaşlar. Boxing günü de neymiş? Christmas'tan sonraki gün. Tarih bilgisi olan kocama sordum. Victoria döneminde işte zenginlerin Christmas gününden sonra servantlarına, yani evdeki hizmetçilerine işte hediye verdikleri günmüş. Boxing Day deniyormuş buna. Ama tabii artık günümüzde öyle bir şey yapılmıyor. Ama bu şekilde Christmas'tan sonraki gün olarak da kutlanmaya devam ediyor. Ben biraz burada üşüyen kemiklerimi ısıtacağım. Bir şeyler yiyeceğim. Sonra da e, başka bir yere geçeceğiz. Arkadaşlar çok soğuk. Dondum. Kalk kalk giyindim. Ama yürüyoruz bir on dakika falan da. Ortalıkta böyle. Gidince hemen sıcak sıcak bir şeyler içeceğim. Bir tek biz yürüyoruz. Niye biz yürüyoruz? Why only we are walking? Why we didn't get an Uber?
It's not far.
Uzak değilmiş. Tamam.
Far.
Tamam. Pub'a geldik. Burada herkes maç izliyor. Her yerde futbol. Yaşasın. Bir pub'dan çıktık. Ötekine gidiyoruz şimdi. Şuradaki pub'daydık. Şimdi buradaki pub'a geliyoruz. Pub pub geziyoruz. Çok yoruldum. Şu an sıcacık evimde olup kedime sarılmayı tercih ederim.
Evet.
Ama insanlar hala arkada.
Kesinlikle.
Buz gibi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ben size eve gitmeyi bekliyorum.
Sana söyle, dinle.
Ne?
Listen to what she says.
Beni dinleyin. Ben içeriye kaçtım çok sıcak olduğu için.
Evet.
Sonra Brad'in arkadaşının evine gideceğiz inşallah.
Kesinlikle.
Evet. İnşallah.
İnşallah. Maşallah.
İnşallah.
You love it, don't you?
I love it.
Günaydın. <laughs> Sese bak. Of, hala çok yorgunum. Yani yaklaşık bir on on bir saat uyumuşum. Ama tabii bunun çoğunluğu hafif uyku, derin uyuyamadım. Şimdi tekrar giyindim, hazırlandım. Aşağı ineceğim, bir şeyler yiyeceğiz. Ve sonra evimize gideceğiz. Çok mutluyum. Yani tabii ki bu iki gün de çok güzel geçti. Çok eğlendim. Ama geldiğimden beri ilk defa bu kadar sosyalleştim. Sosyal enerjim bayağı <laughs> düştü yani. Eve gidip bir enerjimi tekrar yükseltmem gerekiyor. Ama yine de şükür çok güzel zaman geçirdik. Gerçekten keyifliydi. Bakın sabah manzaram. Yürüyüş yapıyorlar insanlar şurada. Eve doğru gitmeden Rory'lerin evinin oradaki bir kiliseye doğru gidiyoruz. Rory sabah yürüyüş yaparken işte sislerin içinde kilisenin çok güzel göründüğünü ve kuşların ağaçlarda öttüğünü falan böyle çok benim tam benim çekeceğim, böyle çekmem gereken bir yer olduğunu söyledi. O yüzden arabaya binmeden dedik oraya doğru bir yürüyüş yapalım. Hem de o kiliseyi görüyoruz ya, ay gördüm bile şimdiden çok güzel görünüyor. <laughs> Böyle köpüşü de aldık yanımıza, beraber gidiyoruz. Bu kasaba gerçekten çok güzel. Hatta biz dedik biz de mi Brad'le buraya taşınsak diye. Brad'in bütün çocukluk arkadaşları bu çevrede oturuyor. Herkes birbirine çok yakın. Ve çok sessiz, sakin, huzurlu bir yer gerçekten. Ve bizim olduğumuz yer de sessiz, sakin ama işte Brad'in sosyal çevresinde biraz uzaktayız. <laughs> Bazen hayatın böyle bir film gibi olduğunu hissediyorum ve çok hoşuma gidiyor. Aslında herkesin hayatı biricik bir film. Oh, ve bizler de oyuncuyuz hayatımızda. Öyle sabah sabah <laughs> poetik bir ruh haline büründüm ama şu ortamın güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel.
Artık evimize geldik. Ve insanın evi gibisi yok gerçekten. Ve burayı böyle evim olarak benimsediğim için de kendimi çok şanslı ve mutlu hissediyorum. Buraya taşınmadan önce bazı endişelerim vardı. Çünkü bu evi Brad ben yani görmeden, fiziksel olarak gelip burada bulunmadan önce aldı. O yüzden endişeleniyordum. Acaba içime sinecek mi, evim diyebilecek miyim, o rahatlığa hani hissedebilecek miyim diye. Ve şükür ki her köşesini çok seviyorum. O yüzden böyle dışarıda uzun süre vakit geçirdikten sonra eve geldiğimizde oh be diyorum, yani insanın evi gibisi yokmuş gerçekten. Ben de kendime şimdi bir çay yapacağım. Çayımız Azerçay. <laughs> Azerbaycan'dan gelirken getirdiğim çayım. Şu an Türk çayına en yakın bunu hissediyorum burada. O yüzden bunu demleyeceğim. Şöyle yine Azerbaycan'dan bir demlik hediyem. Bunu çok sevdiğim canım arkadaşım Elvin'in sevgili annesi hediye etti. Onun için severek kullanıyorum ve tam benlik bir şey yani. Şimdi bu çayımız bir beş dakika falan demlensin. Daha sonra ben de çayımı alıp Brad'in yanına geçeceğim. Koltukta uzanarak dinleneceğiz. Bu güzel zaman tadını çıkaracağız. Dışarısı, göstereyim dışarıyı. Birkaç gündür böyle sisli. Hava gerçekten aşırı kapalı ve hani evde oturun, başka hiçbir şey yapmayın diyen bir hava. O yüzden <laughs> biz de evdeyiz. Zaten artık yeter, iki gündür dışarıdaydık. Yeter, evde mutluyum. Ben bu iki günün videolarını editleyeceğim şimdi. Daha sonra paylaşırım bir iki güne muhtemelen. Hemen bugün paylaşmam. Videolarımı beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Abone olmadıysanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu ve bu İngiltere'de yaşam tarzı içeriklerle video paylaşmaya devam edeceğim. Takipte kalın. Hoşça kalın.